Hangi aim redline mi A W P mi?
Resmen ya.
Nereden başlamak istiyorsan Keremcim.
He, ikisinde de yapacağım.
Nereden başlamak istersen Keremcim yani. Bir Tadates iki vakası yaşanmasın.
Abi rankını bilmiyorum. Kerem abi rankıma baksana.
Yok ki.
Global oldu. Nasıl yalan.
Rankın yok.
Dur ben bu oyundan çık gir attım ama
Hayır, global oldu.
C S ekranı gözüküyor mu lan? Aa gözüküyor.
ben ne yaptığımızı hatırlamıyorum.
Abi gel önce aim'den başlayalım. Aim redline.
Tamam nasıl istersen. Kim gülüyor lan? Tamam gel bir ve bir Kerem.
Giriyor mu?
Evet açılıyor şu anda. Yok kaçtım Kerem. Tırstım kaçtım. Tamam tamam tırs tırstım.
Görüyorsunuz ya. Globali korkutuyorum. Bir de bug'ı var mı?
Global değilim oğlum, ben Nova'yım lan.
Bir dakika oyunum kas.
Senin oyunun kasıyor. Bende de ping var.
Ya abi.
Az önce Valorant'ta yoktu. Şimdi niye var? yüz elli pingle bile öf görüyorsunuz bak yüz doksan pingle.
Ama bir dakika ama sen Valorant, sen Valorant saymam.
Sapla!
Sen sen Valorant sen Valorant
O Valorant'tan çıkıp C S'ye girmek daha zor.
değil.
Daha zor.
Daha kolay. Ne bak ya.
Oğlum aramızda yüz ping fark var.
<laughs> Fark edin.
Allah'ım yarabbim bak bu çocuk beni deli edecek. Hii.
Hepinizin iyi geceler.
Ya Kerem kapat o hileyi.
Abi kolay.
Kapat o hileyi.
<laughs> Abi kolaysın. Abi kolaysın bak.
E sen de ekran aç lan.
Açayım mı?
Aç lan ekran. Neyse Allah'tan eski globalim ha.
Oldu. <laughs> Global diye namını.
Yani
Sende çok ping var ya sende.
baksana bak zıpladım geri geldim.
Yo.
Kesin Kerem kurduğu için böyle. Bir de ben kurayım sunucuyu, farkı görün.
Tamam aç abi.
Tamam bitsin bu, sonra senin senin dur şimdi kaçtı olmasın da kardeşim.
Tamam.
Yani hakkımızda bir oynayalım.
Açtı.
Seni pingimizde de vuralım.
Abi oyuncu çorabı farkı. Ya sen, sen ama hilesin bir dakika.
Hadi. Haydi hadi bak şimdi hadi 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 hadi.
Ben iyi hile kurusu alıyorum.
Burada seksen altı kişi pinkli pinkli seni izliyoruz.
Hile kurusumu kur.
İleri geri gidiyoruz. iki ileri gidiyoruz, bir geri geliyoruz. üç adım atıyorum, beş tanesi fake. Ama işte oğlum C S'de bak Sedat da yaptı aynı hatayı.
Ya sen hile.
<laughs> Yapmayın bana şu hatayı yapmayın. S V Cheats kapat onu, kapat.
<laughs> Bir dakika kapatamıyorum. Sana şaka yapmak için açmıştım da.
S V Cheats O olarak değiştirildi ya bir de.
<laughs> Aynen sıfırı da yazamadım.
Lan ölsen az. Gitmiyor gitmiyor. O mermi kafana gelmiyor senin öyle.
Sen
Takılıp kalıyor orada.
kaskım beni koruyor. Can yeleğinin şey, şey.
Kaskın yok oğlum. Neyin, neyin kaskından bahsediyorsun?
Hayır. Kafatasım.
O zaman korunacak bir şey yok demek ki Kerem.
Oo.
Dis atıldı. Moderatöre dis. Lan öl. A İyice.
Easy. <laughs> Ya ağlama ya.
İyice.
Of, eski globali <laughs> ağlatıyorum bakar mısınız?
Eski globalmiş ama anladın mı? Sen şimdi gençsin, yeni yeteneksin, tazesin, anladın mı?
Ne fark eder? Kendin, kendin düştün ama. Kendin, oh, kendin düştün.
Neyden düştüm? Evet, keyfi olarak rank düştüm. Fakat bu benim şu anda global olduğum anlamına gelmez. Ve ben hiçbir zaman global olmadım rekabetçide.
Ya yoldaşta oldum, ne fark eder?
Yoldaş basit oğlum.
Abi Silver dört adam eski no şey Nova diyorum.
Silver dört şu an benle altı altı mı gidiyor? Merak etme ben de silver olacağım, az kaldı. Silver olmak daha zor oğlum zaten. Ölmen lazım mesela yetmiş.
Abi havada mermileri görüyorum abi.
Camı kırdım.
Ve ona rağmen bak duvardan vurmuşum bak. Duvarın arkasında bile değilim, anladın mı?
Aa eşit, tamam bu, bu eşit. Hatta bir de sen aç. Gel.
Lan git disconnect'i basar giderim ben buradan, daha fazla durmam.
Sen aç. Ben de Şimdi sen aç, ben sana katılıyorum. Ben sana gireyim.
Ben sana gireyim diyecekti bak.
Tamam.
Son anda çevirdi bak.
Aynen öyle. <laughs>
Ben sana gireyim diyecekti.
Çok korktum.
Şimdi ben kurayım. Ben yayın açtığım için pingim de olsun. Pingli bir sunucuda senin pingin iki yüz olsun.
Bastım ya.
Sonra böyle oh. Bot altı iki yazınca sende atılıyor mu Kerem? Gel tamam hadi bakalım. Bende ping yok şimdi. Hı. Bu arada Aim Redline güncellenmiş lan. Şu ortadaki
Mod
Ha, şu ortadaki kutuymuş evet.
kutu büyümüş.
şey,
Boyu uzamış. Çok süt içirmiş.
Ya şimdi de bana lag giriyor.
<laughs>
Tahta gözükmüyor. Ping yazınca yüksek. Şimdi bana da yapın aynısını, izle bak şimdi. One tap izle. Bak tek mermi bırakıyorum artık. Rushlamış bir de ya. Rushlamış bir de ya.
Tamam tamam daha araştıramıyorum.
bir v birde
Vurdun mu Kerem? Geldi mi? Ha?
Vurdum.
Nasılmış lan lagla oynamak?
F P S'im de arttı.
adam şeyinde var.
Kerem sen ne anlatıyorsun arkada? F P S'im arttı.
Harbiden ya Kerem yeniliyorsun işte.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Kurtaramazsın, zorlama. Mermin gelmiyor daha, mermin. İkinci bir Sadat vakası yaşandı ya. Sadat vakası. Helal lan.
Evet.
doksan vurmuşum. Puh. Yani kimse bana aslında uyu iyi vurdun falan yazmıyordu. Sen gaza getirdin adamları. Uyu iyi. Karşıdaki Kerem nasıl öldü? Bu da farklı bir bakış açısı.
Hayır abi.
Nedirse var ya.
Öleceksin mi?
Yo.
Öleceksin mi?
Yok canım. doksan sekiz vur.
Ya iki can ya. İki can ya. <laughs> Öleceksin mi?
Canım kolaysın ya.
Ya bende lag var şu an.
Bende az önce yoktu. Akıyordu ya oyun.
Evet.
beş adımımdan dört tanesi boşa gidiyordu ama çok iyiydi az önce. Görmen lazım. O zaman bundan sonra her gece yayın.
Aa, bak U S B geliyor, U S B.
Ne diyorsun Kerem? Gel tamam gel. Bende Glock var ama olsun gel. Gel. U S B tek atıyor, Glock atmıyor gel.
Yo.
<laughs> Bebeğim ben tabancayla yine gelirdim de.
Yo yok öyle. Gel bir daha gel, bir daha gel, bir daha. Bir daha.
Lan Kerem.
Tabancayla mı vurdun abi?
Evet.
Abo.
Bak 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 hileciye bak bak. Bak.
Tamam tamam gel gel. <laughs> Tabanca gel.
Oğlum öldüğümüzde ooo! <laughs> Dokuz canım kalmış.
Hayır bekle. Hayır, A P Lego'dan bahsediyorum bekle.
Ha orada orada kazanacağını ümitlisin yani.
Evet.
Yani orada Janti seni uçurmuş, daha ben kazansam ne olur, kazanmasam ne olur.
Oyun, oyunum doldu ya.
Ya beni bağlamaz.
<laughs> Allah.
Janti havada seni uçurmuş mu? Bak sana sadece şunu şu kadarını söyleyeyim.
Hayır.
Orada senin oyunun donmasa bile Janti seni her türlü alırdı. Bu arada kaçta bitsin? O on beşte bitsin mi? Çünkü bu sonsuza kadar gidecek galiba. Son bir round.
Bir gol ben o eğimi de sayarım.
bir bir olmayacak oğlum. Sen berabere kaldın benimle.
Abi yedi yedi yedi.
Hayır.
Kerem.
Ha, yo bir bir oldu.
Sen benimle berabere kalmışsın.
Hayır yedi yedi.
Şimdi disconnect.
Aç aç A W P aç. A W P.
Ah lan Kerem, kıyamam sana ya. Bu arada Kerem'in Kerem'le kavgasını görmeye dayanamayan yayın izleyicilerimiz yayını terk etmiş bulunmaktadır.
Kaç kişi kaldı?
dört kişi kaldık. Burada da güzel anılar vardı. Ah lan, ah lan, oyunlarda çok güzel anılarım oldu.
Seni bir vurayım da öyle.
Pingi var lan bunun.
Lagıma bak, lagıma bak ya.
Oğlum bunun pingi var lan. Tipe bak lan.
Evet sende var.
Oğlum dosya türü
Düzeldi mi? Ona göre başlıyorum bak.
Bana mı oluyor?
Janti.
Hı.
Geldi geldi.
Düzelmiş bence de vurduğuna göre.
Girdiğim girme falan bulurum.
Evet. Abi Deagle Lego mu oynuyoruz ya?
Bir şey yok.
Koymuşlar mı Deagle'ı buraya alalım diye?
<laughs> Koymamışlar. Ama nerede ben gördüm.
Koymuşlar mı koymamışlar mı? Ya hemen ağla Kerem, hemen ağla al.
Abi havada bir tane vursana ya üç kere.
Hayır bir de yani A W P ile daha iyi vuracağımı biliyor.
Vursana.
Buna rağmen beni Deagle'dan A W P'ye geçtiriyor ya.
A P ile sana vuramazsın o bal.
Kerem abi.
Bak.
Den- deneyelim dedim yani, ne yapayım.
Ya bir de bak diyor ya.
Oğlum bu ne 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 bir şımarık bir çocuk ya.
Bak şans.
Az sonra pingi bir geçecek, bana haber vermeyecek, gelip vuracak, sonra diyecek ki bak vurdum Kerem abi.
Şu an onu yapıyor büyük ihtimalle.
Bak bak vurdum Kerem abi.
Yok geç. Hadi geçme. Geçme. <laughs> Ne oluyor oğlum, ışınlanıyor bir şey oluyordur.
Bak vurdum Kerem abi. Bak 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 bak.
Noskop atmış.
Çıkarsan ölürsün.
Ne saçma bir şey ya.
Sedat kaç el almıştı?
Ne bileyim, onu mu hatırlayacaksın la? Kendini Sedat'la mı kıyaslıyorsun? Ay.
<laughs> Negev Eagle oynayacağım ben.
üç saat yayın oldu abi.
Gitti Efe.
Aa.
Yani Kerem, e, sözün bittiği yerdeyiz diyebiliriz o zaman.
Şey.
Gel noskop.
Promos'un bu isimlerini seslerini atsana.
<laughs> Noskop.
Al sen iste yeter canım benim.
Şimdi Kerem,
Eyvallah, zaten zaten az sonra bitecek, çok uzun sürmez.
İyi eğlenceler, iyi oyunlar.
Kerem sana da geçmiş olsun.
Yo iddiaya girmedim ki.
Yok, iddiaya girmem bir şey değiştirmez yani. Kerem abi şu an
Hakkınız olsun.
Kerem abi gel V S atalım artık, daha iyi oynuyorum.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
ben
Allah'a emanet.
Abi kazandım bu arada.
geçmişe geleceğim ben.
Kazandın tabii. Sen gönüllerin şampiyonusun Kerem, boş ver.
Ben e-sporcuyum. Bak.
Şimdi kazandım deyip yayını kapatıp bir anda kaçmam yok mu? Uy.
Şu an sekiz dört yeniyorsun değil mi abi?
sekiz beş oldu.
Yok.
Helal lan Kerem.
Yok.
Kerem baba oynuyor. Ya ben gerçekten yoruldum ya. Hadi bitirelim. Ondan sonra...
Ya evet.
Helal lan Kerem.
Uy.
Lastiği de kaldırdılar şeyden.
Kerem helal lan.
Ya çeviriyorum.
Döndü döndü. Döndü döndü, buradan döner.
Değil mi? Ama tavuk.
Hayır et.
Hayır tavuk.
Et.
Tavuk.
Et.
Ya et, et varken tavuk
Hayır ben tavuk istiyorum.
Et. Et demezsen bu oyunu
seçemezsin ya.
Ben de et derim zaten de.
kaybedersin.
Canım tavuk istedim.
Et demezsen bu oyunu kaybedersin.
Tamam et istiyorum et. Et evet.
Et dersen de kaybedeceksin ama bir şey değişmeyecek.
Düz lavaş.
Aa!
<laughs> Düz lavaş.
Belliydim böyle.
Ya ben bu kadar niye gösteriyorum ki ya?
Harbiden boydan gelmiş oraya ya.
Bir boydan gelir mi be?
Bir boydan, bir boydan daha yolla sana be Kerem be. Öldün ki oğlum zaten.
Çok korktum.
on canın kaldı lan.
Ondan. Bıçak gel.
Ne yapacaksın? Gel gel.
Yok bıçak gelme şaka yap.
Ağzına tüküreyim senin ben.
Tam şimdi kalp krizi geçirdim, havadan noskop attım adama.
Yaptığım büyük ayıptı bu arada. Bana ne güzel bıçağa geliyordum arkandan.
Ama çok korktum. Aşırı korktum.
Bu arada nasıl bir korkak olduğunu da gördünüz chat. Yani bıçak geldi dedi, gitti orada silah çekiyor.
Hayır bıçak, hayır bıçak gel dedim.
Ben ses lan ses lan.
Sonra yok yok gelme dedim.
Kerem.
Konuşma.
Ne?
Sana demedim, Cantiye dedim. Canti arkadan laf.
Bana mı dedin? Bana dedi. Kullanıcıya at. Atılma sebebi.
Yöneticiye hakaret. Selam.
Nereye gittin?
Ağzına vurayım. Bir de senin işte yayına çıksa o. Günlük on lira tamam. İşte kafi yeter. Her gün on lira kazansak ayda üç yüz lira yapar. Ama her gün bir kişi abone olur mu?
A W P'de en azından yaklaştım bak.
Ya A W P'de geliştirmişsin.
Tek...
Ama benim kuzenimin bir lafı vardır bilir misin? A W P bebe silahı der.
Aynen öyle. Has adam A K oynar.
Herkes oynuyor der.
<laughs> Böyle gidiyor. Bir Deagle ve A W P. Ay sadece kafasının ucu gözüküyor.
on dört on üç ne olur bitsin.
Bu sefer on altı. Aa.
Son iki lan izleyici de bitti lan. Burayım da bitsin kardeşim. Yayını da kapatıyorum.
Neyse.
Yeter da. Müziğimi de veriyorum. Evet.
Ayar.
Ne? Neyi sayacağım? Bitti işte da. Benden bu kadar.
Ben
İzlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Geldiğiniz için de size teşekkür ederim.
Veya Kerem abi tarafından tehdit ediyorum. Yardım edin. Help me.
Sus lan. Bitti. Ben de bittim.
Abi ben de kaçıyorum.
Hadi iyi geceler.